Bil ki aziz kardeş, tabiatları latif, ince ve latif sanatlara meftun bazı insanlar bilhassa has bahçelerinde pek güzel hendesevari, geometrik bir şekilde şekilleri, arklar, arkları, havuzları, şadırvanları yaptırmakla bahçelerine pek muntazam bir manzara verirler. Ve o letafetin, o güzelliğin derecesini göstermek için bazı çirkin kaya, kaba, gayrimuntazam mağara ve dağ heykelleri gibi şeyleri de ilave ediyorlar ki onların çirkinliğiyle, ademi intizamıyla, intizamsızlığıyla bahçenin güzelliği, letafeti, letafeti fazlaca parlasın. Çünkü innemel eşya'u nurefu bi addadi. Eşya ancak zıttıyla bilinir. Eşya ancak zıttıyla bilinir. Lakin